Babamı niye buraya getirdik ki?
Babanı doğup büyüdüğü şehre getirdik. Buraya gömülmek istedi.
Nerede bu aile? Nerede Cihan Albora?
Alya Hanım merhaba. Ben Cihan Albora.
Nihayet müsait olabildiniz.
Senin kocan olduğu kadar benim de abim. Burada gördüğüm bütün insanların kardeşi, dostu.
Kim ki oğlumun ölümüne sebebiyet verdi, o bulunacak. Yoksa burada olan hiç kimseye hakkım helal değildir.
Uzak Şehir Mardin dizinin ilk tanıtımı yayınlandı. Yayın tarihi açıklanmadı ama çok yakında diye yazıldı. Diziye ait analiz videoları yapıp bu kanalda sizlerle paylaşacağım. Dizinin bölüm değerlendirmelerini, yeni bölümlerine dair bilgi ve tahminlerimi sizlerle paylaşacağım. Bilginiz olsun. Bu arada dizinin ilk adı Albora'nın Sert Kışı'ydı. Yeni adı ise Uzak Şehir oldu. Uzak olması Mardin'de çekilmesinden dolayı değil, aslında adındaki mana senaryosundan dolayıdır. Hazırsanız tüm bilgileri sizlerle paylaşayım. Bu arada Uzak Şehir analizlerimin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, dizinin oyuncu kadrosunu ve konusunu geçen videolarda sizlerle paylaşmıştım. İlk tanıtım geldi. Dizi bir intikam dizisi olacak. Albora aşireti ile Baybars aşireti arasında geçecek savaş konu alınacak. Ama hikaye Boran Albora'nın ölümüyle ve eşinin onun cenazesini Mardin'e getirmesiyle başlıyor. Alya Albora vefat eden eşinin vasiyetini yerine getirmek için cenazesi ve 5 yaşındaki oğluyla Kanada'dan Mardin'deki Albora topraklarına gelir. Ancak bu gelişin bir dönüşü ve Albora'dan çıkışı yoktur. Albora ailesinin başı Cihan Albora, Alya'nın çırpınışlarına kayıtsız kalmasa da çocuğunu alıp gitmesine izin vermez. Geçmişin karanlığı, saklanan sırlar ve bölgenin gerçekliği ile yüzleşen Alya Albora kendini kocasının ailesiyle büyük bir mücadele içinde bulur. Evet, Alya Mardin'e geliyor. Alboraları ve yaşantılarını görüyor. Ardından da orayı terk etmek istiyor ama Cihan Albora ve annesi izin vermiyor. Çünkü düşmanlarının çocuğa zarar vereceğini düşünüyorlar. Muhtemelen ölen Boran'ı da bu aile bitirdi. Bu arada bir şeyin de altını çizeyim. Alya'nın gitmesine bir şey söylemiyorlar ama çocuk gidemez diyorlar, bilginiz olsun. Dizi Lübnan yapımı Alhayba dizisinden uyarlandı. Oradaki adam kendisi intihar ediyordu. Burada ise intihar olacağını sanmıyorum. Türk dizi sektöründe bu dizinin tutması için Boran'ı düşmanların öldürmesi gerekiyor. Ama yine de belli olmaz. Her neyse, hikayenin başlangıcını açıkladım. Devamını da bölümlerden sonra analiz edeceğiz. Şimdilik oyuncular hakkında yorum yapmak istiyorum. Bir kere Ozan Akbaba diziye çok yakışmış. Cihan Albora rolüyle belli ki ekranlara damgasını vuracak. Sinem Ünsal'a gelecek olursak, açık konuşmam gerekirse ben Sinem Ünsal'ı bu role yakıştırmıyordum.
Ta ki tanıtımı izleyene kadar, tanıtımı izledikten sonra oynayış tarzını görünce dedim evet, kadın hakkını vermiş. Kocası ölen birinin Mardin'e gelip o aşireti ve yaşanan manzaraları görünce verilebilecek tüm duyguları kadın vermiş. Cihan'ın annesi Sadakat ise o da zaten felaket olmuş. Kadını izlerken o ağırlığı görüyorsun. Bir de çok acımasız bir tipte oynuyor. Bir kadının öylesine rollenmesi bana çok acayip geldi. Bakalım bölümü izlerken de aynı duyguyu alabilecek miyiz? Dizinin müziği bence biraz daha iyi olabilirdi ama bölümler geldiğinde daha farklı müzikler de göreceğiz. Bakalım belki çok daha iyi müzikleri vardır. Beğendiğim ilk şeylerden biri de dizinin atmosferiydi. Bir aşiret dizisi çekiyorlar. Bu kadar da büyük ekip kurmaları çok iyi olmuş. O gücü diziyi izlerken görebiliyoruz. O jipler, arka arkaya araç konvoyları diziyi çok farklı bir yöne götürmüş. Aslında diğer dizilerde pahalı evlere para ödüyorlar. Şatafatlı evleri, yalıları görüyoruz. Burada ise dizinin senaryo gereği Mardin'deki orijinal evlerini gösteriyorlar. Kalan parayı ise arabalara bir de figüran oyunculara ödemişler. Fragmanı izleyenler bilir, onlarca oyuncu vardı. Albora aşiretinin gücünü gösterebilmeleri için de bu kadar insan gerekliydi. O bakıma da dizi ekibini tebrik ediyorum. Güzel bir iş gibi görünüyor. Bence dizi iyi işlenirse izlenir. Dizi izlendiği sürece ve siz de analiz videolarımı beğenip izlediğiniz sürece ben Uzak Şehir analizlerini yapıp paylaşmak isterim. Desteğinizi gösterip yorum yapıp videoları beğenmeyi unutmayın. Zaten kanalımızda Ozan Akbaba seyircileri de var biliyorum. Siz mutlaka desteğinizi gösterin. Uzak Şehir'in yeni analizinde görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.